Selamlar, sevgiler, hoş geldiniz. Nasılsınız sevgili kovalar? Evet, umarım iyisinizdir ve aklınıza takılan tüm sorulara cevap bulabileceğiniz bir video olsun dileğiyle. Siz de dileğinizi tuttuysanız açmış bulunduk. Evet, şimdi şöyle bir bırakayım. Hayatınızdaki insanlara ışık olabileceğiniz, ışık olduğunuzla ilgili güzel bir hissiyat var. Bu çok e, önemli bir durum. Kimlerin hayatında önem e, arz ediyorsunuz? Kimlerin hayatında değişiklik yaptınız? Kimlerin hayatında çok büyük güzellikler, güzelliklere vesile olduysanız e, bu enerji sizi destekleyecek görünüyor. Yani yıldızınızın parlayacağını. Şu an belki enerjiniz yoktur. Belki haliniz yoktur. Belki üf Esma Hanım ne diyorsun, ben ne haldeyim, sen neden bahsediyorsun diyebilirsiniz ama işin arka planında kime destek oluyorsanız ya da olduysanız bunun artık ödülünü, meyvesini, karşılığını alacaksınız demektir. Güzel bir durum. Bunu da böyle e, kendi değerimi biliyorum ve e, mucizelere de açığım diye de sürekli telkin edebilirsiniz kendinize. Evet, kendi değerimi biliyorum ve ben almaya, e, almayı hak ediyorum. Yani maddi manevi tüm bolluğu almaya açığım ve bunu hak ediyorum. Ben kendi değerimi biliyorum diye telkinlerde bulunun lütfen. Yani verdiğiniz akıllar birilerinin maddi konularda da e, hayatında değişiklikler getireceği için size de hani başkasına ne yapıyorsan, ne istiyorsan kendine de onu e, nasip olur misali, kime iyilik yaptıysan karşılığı geliyor. Yani işlerin açılıyor, görünen e, böyle düşmanlarının ağzına böyle bantlar kapatılmış gibi görünüyor. Hmm, ve bekarsanız da bir böyle ruh eşinin geliyor olmasını hissediyorsunuz ama bir şeyler sizi tekrar böyle sanki geri çeviriyormuş gibi ya da o kişiyi size gelmekten alıkoyan bir durum var. Bu da e, mutlaka yine acaba aşka ve e, sevgiye kendinizi hak eden olarak görmeyişinizden mi, yani layık olarak? O yüzden böyle neden çekiniyorsunuz? Neden utandığınız bir durum mu var? Üzüldüğünüz, kendinizde eksik gördüğünüz. Ama bu size göre böyledir. Hepimiz kendimizde bir şey eksik görürüz. Ay ben güzel değilim, ay ben onu hak etmiyorum gibi gördüğümüz noktalarda karşıda, karşıdan bir çok sevdiğiniz bir arkadaşınıza sorabilirsiniz, yanınızda olan, hayatınızda bulunan sevdiklerinize, kardeşlerinize. Ya benim bir kusurum mu var, bir eksiğim mi var da kendimi niye böyle hissediyorum? Bana söyle, ona göre bir hani bu, bu hissiyatımı geçireyim en azından. Emin olun öyle olmadığını söyleyecekler size.
Ve bu durumla yüzleştikten sonra aslında aktiflik o zaman başlayacak görünüyor. Evet, kendinizde bu hayatta yaşama hakkını görün. E, belki e, hayattaki durum, yani insanlarla, dünyada olan durumlarla ilgili eziyetler görüyorsunuzdur ve adaletsizlik görüyorsunuzdur. E, bu adaletsizliğin karşısında üzüldüğünüz için belki size göre elinizden bir şey gelmediği için de kendi dengenizi de kaybediyor olabilirsiniz. Yani burada bir şey istediğiniz zaman sanki hak, hak görmüyorsunuz kendinize. Ya hani ben kendime bir şey isteyeceğim ama ihtiyaç sahiplerinin daha çok var gibi zihniniz böyle ilerliyor gibi geldi bana. Oysa ki dünyada herkese yetecek kadar bolluk, bereket, rızık ve her türlü e, gelecek olan nimet var. Para da dahil. Bunu böyle kabul edin. Herkese yetecek kadar her şeyden var fazlasıyla. <laughs> Hmm, dişlerinizle ilgili bir görüntü, yani diş uyarısı var burada. Ya hani sıkıntı çıkmadan bir baktırın. İlla ki var diye değil, içiniz rahat olsun diye. Şöyle söyleyeyim, dönem dönem hayatınızda boşluk hissedebilirsiniz. Bu boşluk hissi de e, yapmak istediklerinizi yapamadıklarınızdan kaynaklanıyor. Öyle görünüyor ve sonrasında birdenbire bir yükseliş var burada gördüğünüz gibi. Şurada bir kavuşum var, bir e, güzel bir kavuşum. Zihninizde artık bunu kabul etmeye geçeceksiniz. Bu kabul ediş sonrası e, bir ilerleme kaydedilebilir. Ama yine dediğim gibi kendinizi sevgiye, aşka layık ve hak eden olarak görmenizi rica edeceğim. Fincan boyu da bunu birkaç kere daha <laughs> söyleyebilirim. E, çünkü hep eksik olan duygu bu. E, aşk da gelse, para da gelse, e, bolluk bereket de gelse, mesela bir ev fırsatı, araba fırsatı, ona kendinizi layık görün. Herkesin e, bunu hak ettiğini, hak ettiğini ve sizin de hak ettiğinizi düşünün. Burada aklınızda iyi ve kötü ayrımı oluşmuş. Kime göre neye göre denir ona. Yani şimdi böyle iyi veya kötü diye nitelendirmeyin, kategorize etmeyin. Bırakın, insanlar kötü de olursa zaten kendi karmalarında bulacaklar. Tam öyle bir döngüdeler. Bunu da heyecanla bekliyorsunuz. Bir oluşuma çok şaşırılıyor bakın. Şurada bir şeye çok şaşırılıyor ve dediğim gibi e, insanların yaptıklarını böyle şaşırıp ama bunu nasıl yaparlar diye sormayın, tamam mı? Nasıl sorusu bir boşluk yaratır ve asılı kalır. Yani e, evet der ki bu kişi sordu. Yani ya, e, kurallar böyle çalışıyor sevgili kovalar. Yani birisi bunu merak edip sordu ya, hani birine deriz ki, örnek küçükken sorardık yani anne baba bu nasıl oluyor diye cevap gelirdi ya. Şimdi nasıl diye sorduğunuz zaman cevaplar e, evrende böyle dönüyor dönüyor tık sana geliyor.
E, o yüzden aa bu kadın nasıl bunu yaptı dediğin an yargıya giriyor. Burada ola ki karşına kötü insanlar çıkarsa bunlar nasıl böyle kötülük yapıyor diye sorma. Çünkü sen burada iyi niyetle bunu yargılıyorsun. Yargıya girdiğin an hayatına o insan da gelebilir. Ondan sonra burada öyle bir uyarı olduğu için böyle anlata anlata yaptım. Ee, böyle hayatında seni kullandığını hissettiğin birileri var. Bu çok yakınların gibi de görünüyor. O yüzden uyarıyorum. En yakınlarına bile dur demen gereken bir noktadasın. En yakınlarına bile, yani çok yakınlarına bile, aynı evde ya da akrabalar içerisinde kan bağı olan olmayan çok yakınlarına artık biraz zamanını kendine dönük yaşayarak ya da kendi isteklerine, kendi hedeflerine kilitlenerek zaten böylelikle de e, akışta yardımcı olabileceksin. Kendine fayda sağladığın için e, kendini yükseltip diğerlerine de fayda. Burada çünkü burada biraz kullanılma hissin var. Ben kullanılıyorum gibi düşünüyorsun. Buna izin verdiğin için de sanki kendine kızgınsın. Onu da söyleyeyim. Kendine kızgın olman biraz daha seni halsiz bırakmış. Yani enerjin düşük olursa ola ki şöyle düşünme. Acaba bana ne oluyor gibi. Burada çünkü içsel olarak affedemediklerini gördüm. Seni kullanan insanlar e, görünüyor etrafında. Bu da kullanan maddi manevi olarak seni incitiyor. Zamanını incitiyor, e, zamanını kullanıyor ve seni incitiyor olabilir. Çünkü insanlar e, bunu sen vericiysen zaman konusunda, maddi manevi konularda insanlar bunu anlamazlar. Enerjisel olarak daha çok, daha çok, daha çok isterler. Senin dur demen nokta, gereken nokta var. Burada dur demen gereken nokta yani artık ya azaltarak yardım edersin ya da birdenbire kesersin. Bu senin tercihin. Çünkü burada seni depresyona doğru götürebilir de götürmeyebilir de. Bu senin seçimin, öyle görünüyor. Yani sen dur dediğin zaman depresyon tarzı bir şey olmayacak. Daha güçlü olacaksın, daha kendinden emin. Ama insanları affediyor olman, eğer affediyor olursam da birilerini affedersen, eşini affedip tekrar birleşirsen, işte çocuğunu affedersen, sevgilini affedersen, kardeşini, arkadaşını, anne babanı, bunları diyelim ki yaptın ama ön koşullu olması şartıyla. Hani tamam sizi affediyorum ama bundan sonra bana bunu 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 yapmayacaksınız. Benim haklarıma saygı duyacaksınız diye bir konuşma gerçekleştirip öylelikle bir araya gelmeniz gerekiyor. Hakkınız olanı alıp bir araya gelmeniz gerekiyor. Her kiminle ne ilişkideyseniz, iş ilişkisi olabilir, alışveriş olabilir, yanınızda çalışan biri olabilir, patronunuz olabilir, işvereniniz işte. Yani bunun kim olursa olsun hayatınızda küçücük bir çocuk bile olsa onunla bile bir anlaşma yoluna gitmeniz gerektiğini, artık hayatınızda buna ihtiyacınız olduğunu gösteriyor. Yani alma verme dengesini kaybetmişsiniz. Hep e, maddi olarak verdiğiniz ve zaman olarak da harcadığınız ve iş gücü olarak bedensel güç de harcadığınız için birilerinin işini yüklenmiş olabilirsiniz. Dünyada denge olmadığını düşündüğünüz için Sanki dengeyi siz sağlıyormuşsunuz gibi. Yani birinin derdini dinlemenin bile dünyaya faydası olduğunu düşünmeye başlamışsınız. Bu da sizin kendi hak ihlalinize sebep olmuş. Kendi kul hakkınıza girmenize ve enerji alanınızı kirletilmesine sebep olmuş. Aslında yani bu fincanın muhteşem bir um, uygulama e, uygulanırsa bu söylediklerim muhteşem bir enerjisi var. Yani bolluğun, bereketin, iş dünyasının maddi manevi neyse hayatınızdaki güzel gelişimleri e, görebileceksiniz. Onu söyleyeyim. Şurada bir ev var. Bakın bir eve doğru yürünme var. Yani ev, ev hayaliniz varsa bu gerçekleşiyor. Ona doğru adımlar atıyorsunuz. Dediğim gibi kendi kul hakkınıza girmeyi bıraktığınız an o hayalinizdeki ev de geliyor, işte araba da geliyor vesaire vesaire. Her ne istiyorsanız ona doğru yürüyün. Ve onun sizin olduğunu hayal edin. Ona sahip olduğunuzu hayal edin. Çünkü bakın burada kötü bir gücün karşısında biraz çaresiz kalınmış. Bunu da üzerinize almayın. Eğer böyleyseniz de bundan nasıl, bunu nasıl dönüştürebileceğinizi düşünün. Bunu dönüştürmek çok kolaydır. Kendi auranızı güçlendirip artık kendi alanınıza müdahaleyi engellemek. Yani kendi alanınıza izinsiz girilmesine izin vermemek. Bu, bu zaman diliminde kimsenin buna e, izin vermemesi gerekiyor. E, enerjisel olarak birbirimizi etkiliyoruz. Çünkü mesela ben sizin ha-, e, hayatınızdan şöyle bir sorumluyum. E, hani dünyadaki bütün insanlar birbirlerine e, görünmeyen kablolarla bağlılar. Tamam mı? E, enerji kabloları bunlar. Ben burada ne iyi, iyi düşünüyorsam iyi veya kötü, dünyanın öbür ucundaki insanı bile etkiliyorum. Biraz da böyle bir ve bütünüz. Yani bir ve bütün olmak dünyanın e, tamamıyla da ilgili aynı zamanda. Eğer dünyayı düşünüyorsanız önce kendinizi düşünmekle başlayın. Hoşça kalın.